Geçtiğimiz hafta Manisa'nın Soma ilçesinde yüz ton altın rezervinin bulunduğu açıklanmıştı. Yeraltındaki zenginliğin bununla sınırlı olmadığı ortaya çıktı. Balıkesir'in İvrindi ilçesindeki sondaj çalışmalarında tam iki milyar dolarlık altın madeni rezervi bulundu.
Mutlu olduk. İşlerimiz yapacak bir şey yoktu. İş yoktu. Şimdi iş çıktı.
Önce Manisa'nın Soma ilçesinde çıktı, şimdi de Balıkesir'in İvrindi ilçesi altın sevinci yaşıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nca verilen izinle Değirmenbaşı köyü yakınlarında özel bir firmanın yaptığı araştırmalar sonuç verdi. Bölgede yapılan beş yüz sondaj sonucu zengin bir altın rezervi tespit edildi.
Bu alanda yapılan sondaj çalışmaları sonucu yetmiş tonluk altın rezervi bulundu. Daha fazla rezervin olduğu düşünülen bölgede çalışmalar sürüyor.
Madenin çıkması bizim için bir sevindirici, köylünün bir geçim kaynağı. Yerli firmaların yapması bizim için de memnun edici.
Türk mühendislerin keşfettiği altın madeninin açık işletmeyle çıkarılması planlanıyor. Üretimse dünyadaki en yeni teknolojiyle yapılacak.
Köylüler bölgelerinde bulunan iki milyar dolarlık altın rezervinin köye de katkı sağlayacağına inanıyor.
Köye çok büyük bir gelir kaynağı olacak. Köyümüz anılmaya başladı şurada bir haftadan beri. Daha önce hiç gelen giden yoktu.